Ağzınızı açın. Ağzını. Tamam, yaklaşın. Tamamdır. Maskeyi takıp
Evet.
Tamam, şimdi ağzınızı kapatın peçeteyle. Burnunuzu açıkta kalsın. Peçeteyi biraz gösterir misin? Açın. Aa yapın. Tam açın, tamam. Tamam, kapatın ağzınızı. Burnunuz tek açıkta kalsın. Burnunuz tek açıkta kalsın.
Hiç önemli. Baş ağrısı çok olan şuralarda. iki üç gündür böyle yani. Boğazlarım acımaya başladı.
Şimdi dedi, direkt gel.
Düşme falan bir şey olmadı değil mi? Herhangi bir yere falan çarpmadın.
Yok, hayır. üç dört aydır vardı.
Her,
O geçirmedi, geldi.
Herhangi bir ilaca ya da bir besine karşı alerjiniz mi var?
Yok, yok değil.
Sorun gözükmüyor, tamam mı? Kanlarında temiz çıkmış, kanlarında bir sıkıntı yok.
Ama burun sürüntüsü?
Burun sürüntüsünün sonucu...
Bayağıdır var yani.
Bayağıdır derken?
Yani bir on beş yirmi gün oldu yani. Kolum ağrıyor çok.
on beş yirmi.
Sonra da iki kere öksürünce dağıldı, ağzım burnum fena şekilde yanıyordu. Şimdi hafifleşti biraz.
Bu ne zaman oldu? Bugün içerisinde mi oldu?
Bugün içerisinde değil.
Çıkarken yapılıyor ama zaten yani test yapmaya gerek yok. Şu anda zaten çıkan şeyleri, kan değerlerini gösteriyor. Şimdi çocuklarımla her gün zaten e, telefonda görüntülü olarak görüştüğümüz için çok büyük şey oluşmadı zaten. Her gün, her dakika görüşüyorduk. Yani işimiz vardı, yapmamız gereken bir iş, onu yapıyorduk. Yani çok büyük bir şeye düşmedik bu konuda, bir <laughs> duygusal bir şey. E tabii şu anda ağrılarım geçti. İnşallah birkaç gün içerisinde taburcu olacağım. Yani iyileştiğimi hissediyorum şu anda. Değerlerim de iyi o yönde. İşte pazartesi falan inşallah taburcu olacağım. Şimdi sağlık çalışanı olarak e, önce bakanlığımızın belirlediği şeyler var. Bu sosyal mesafe ve dışarıya çıkmamak, evde kalmak gibi şeyler. Bunları herkesin önemsemesini ve yerine getirmesini istiyoruz. Ki biz burada hastanede daha az vakalarla uğraşalım ve kişilere hizmet edelim. Ve sıkıntı çıkmasın.
Eklem ağrılarım vardı. Sırtımda çok şiddetli ağrı vardı. Ensemde. Ee, bacaklarım titriyordu. Ateş vardı. İştahsızlık, ağız kuruluğu. Bütün belirtiler vardı yani. Biri on dört yaşında, biri altı yaşında.
Hı hı, onlar sağlıklı mı?
İyiler Allah'a şükür.
Ee, şu an evde sizi bekliyorlar herhalde.
Evet, beni bekliyorlar.
Ne zaman taburcu olacaksınız?
<laughs> Ee, daha belli değil. Daha belli değil.
Eşiniz de herhalde aynı Anladım.
O da belli değil. Kendilerini korusunlar. Hijyene, temizliğe çok dikkat etsinler.
Hı hı.
Evde onları bekleyen çocukları var. Onları düşünsünler.
Hı hı.
Bu kadar.
Tamam, tamam.